Merhaba ve bilgi özetine hoş geldiniz. Bugün, HUMIRA kırk miligram sıfır sekiz mililitre enjeksiyon çözeltisi içeren kullanıma hazır enjektör hakkında detaylı bilgiler paylaşacağız. Bu videoda ilacın nasıl çalıştığını, kimlerin kullanması gerektiğini, yan etkilerini, ilaç etkileşimlerini ve dikkat edilmesi gerekenleri ele alacağız. Daha fazla bilgilendirici içerik için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlığınız için en doğru bilgileri almak adına videoyu sonuna kadar izleyin. HUMIRA kırk miligram sıfır sekiz mililitre nedir ve ne için kullanılır? HUMIRA, etkin maddesi adalimumab olan bir biyolojik ilaçtır. Otoimmün hastalıkların tedavisinde kullanılan bir T N F, tümör nekroz faktörü, inhibitörüdür. Başlıca kullanım alanları: Romatoid artrit tedavisi, ankilozan spondilit tedavisi, psoriatik artrit tedavisi, Crohn hastalığı ve ülseratif kolit tedavisi, hidradenitis suppurativa ve üveit tedavisi. Önemli not: bu ilaç yalnızca doktor veya eczacı önerisiyle kullanılmalı ve belirtilen dozda uygulanmalıdır. HUMIRA kırk miligram sıfır sekiz mililitre nasıl kullanılır? Doktorunuzun önerdiği şekilde kullanılmalıdır. Subkutan, cilt altına, enjeksiyon yoluyla uygulanır. Kullanım sıklığı ve dozu hastalığa göre değişiklik gösterebilir. Enjeksiyon genellikle uyluk, karın bölgesi veya üst kol derisine yapılır. Kimler HUMIRA kırk miligram sıfır sekiz mililitre kullanmamalıdır? İlacın bileşenlerine karşı alerjisi olanlar. Aktif enfeksiyonu olan hastalar. Tüberküloz tanısı konmuş veya aktif tüberküloz geçirmiş kişiler. Hamilelik ve emzirme döneminde doktor önerisi olmadan kullanılmamalıdır. Olası yan etkiler. HUMIRA kullanımında bazı yan etkiler görülebilir. Yaygın görülen yan etkiler: Enjeksiyon bölgesinde ağrı, kızarıklık veya şişlik. Hafif ateş, baş ağrısı. Mide bulantısı veya ishal. Üst solunum yolu enfeksiyonları. Ciddi yan etkiler, nadir. Şiddetli alerjik reaksiyonlar, nefes darlığı, yüzde ve dudaklarda şişme. Şiddetli enfeksiyon belirtileri, ateş, halsizlik, öksürük. Sinir sistemi bozuklukları, görme değişiklikleri, güç kaybı. Eğer ciddi bir yan etki görürseniz, derhal bir sağlık kuruluşuna başvurunuz. HUMIRA kırk miligram sıfır sekiz mililitre'nin diğer ilaçlarla etkileşimi. Bağışıklık sistemini baskılayan ilaçlarla dikkatli kullanılmalıdır.
Canlı aşılarla birlikte uygulanmamalıdır. Kan sulandırıcı ilaçlarla birlikte kullanımı dikkat gerektirir. Humira kırk miligram sıfır sekiz mililitre'nin saklanması ve son kullanma tarihi. iki sekiz C arasında buzdolabında saklanmalıdır. Donmaktan korunmalıdır. Kullanım öncesinde oda sıcaklığına gelmesi beklenmelidir. Son kullanma tarihi geçmiş ilaçları kullanmayınız. İlacın güvenliği için doğru saklama koşullarına dikkat edin. Yasal bilgilendirme ve sorumluluk reddi. Bu içerik yalnızca bilgilendirme amaçlıdır ve tıbbi tavsiye yerine geçmez. İlaç kullanmadan önce mutlaka doktorunuza veya eczacınıza danışmalısınız. Humira yalnızca doktor gözetiminde kullanılmalıdır ve yanlış kullanım ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Yan etkiler, hafif ateş, baş ağrısı veya enjeksiyon bölgesinde hassasiyet görülebilir. Ciddi bir yan etki hissederseniz, sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. Sorumluluk reddi. Bu içerik herhangi bir ilaç firması ile bağlantılı değildir ve yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. İzleyiciler, ilaç kullanımı ile ilgili tüm sorumluluğun kendilerine ait olduğunu kabul eder. Yetkili kuruma bildirim, olası yan etkiler için Türkiye Farmakovijilans Merkezi'ne, TÜFAM, bildirimde bulunabilirsiniz. Sağlığınızı riske atmayın. İlaçları bilinçli kullanın, doktorunuza danışmadan hareket etmeyin. Kapanış. Eğer bu bilgileri faydalı bulduysanız, beğen butonuna basmayı ve daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz, hoşça kalın.